Cihazımız TIME 2330 Ultrasonik kalınlık ölçüm cihazı. Standart 5 MHz probe'la beraber, çapon probe'la beraber 225 mm'ye kadar ölçüm alabilmektedir. Opsiyonel problarla beraber 0.75 ile 300 mm arasına kadar ölçüm aralığına sahiptir. Aynı zamanda opsiyonel yazılımla beraber bilgisayar ortamında veri aktarım özelliği de yapabilmektedir. 500 adet de hafızası bulunmaktadır. Şu şekilde ölçüm alıp üzerindeki 4 mm'lik bir sıfırlama plakası. Ölçüm almak için direkt şu şekilde. Alüminyum malzeme içinde akustik sesini verdikten sonra 30 mm kalınlık. Ölçümler bu şekildedir.